Herkese merhaba, ben Gülce. Göç Sözlüğü programının yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü programda sizlere göçün kadınlaşması kavramından bahsedeceğim. Bu bağlamda öncelikle sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyor ve kadınların içerisinde bulunduğu yıkıcı süreçlerin bir an önce azalmasını ve sona ermesini diliyoruz. Peki ya göçün kadınlaşması, diğer bir deyişle göçte gittikçe artan kadın katılımı ne anlama gelmektedir? bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren yaşanan sosyal ve ekonomik değişimler, neoliberal politikaların giderek yaygınlaşması, kadınların daha olumsuz olarak etkilendiği yıkıcı süreçler yaratmış ve göç akımları giderek kadınlaşmıştır. Mevcut durumda dünyadaki göçmenlerin yüzde kırk dokuzu kadındır. Son yıllarda kadınlar artık bir hane üyesi olarak göç etmek yerine daha bağımsız bir şekilde hareket etmekte ve istihdama aktif olarak katılım göstermektedir. Göçte kadınların sayısındaki bu artış cinsiyete dayalı bazı hassas göç biçimlerinin ortaya çıkmasına yol açmıştır. Örneğin ev hizmetlerinde veya bakım işlerinde çalışan kadınların ticari amaçlı göçü, seks sektörü için kadınların göç etmesi ve kadın ticareti ve evlilik amacıyla kadınların organize bir şekilde göç etmesi gibi göç biçimleri ortaya çıkmıştır. Bu istihdamların çoğunluğunun düzensiz olması nedeniyle kadın göçmenler istismar bakımından da çoğu zaman daha büyük risk altındadır. Bu bağlamda kadınlar hassas gruplar arasında sayılmakta ve göç derneklerinin, göç örgütlerinin hak odaklı yaklaşımlarının ve savunuculuk faaliyetlerinin önemli bir unsuru olarak ele alınmaktadırlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki GöçSözlüğü programında görüşmek üzere.